Bir blok yönetimi oluşturur. O bloka ait bir işletme projesi yapar. Blok yönetimi o bloka ait işletme projesi kapsamında aidatları toplar. Bir de üst yönetimin e, katılması gereken zorunlu peyzaj, güvenlik ve benzeri e, katkıları için üst yönetim bütçesi oluşturur. Üst yönetiminde e, oluşturulan bütçe kapsamında peyzaj, güvenlik ve benzeri alanlara ait ödemeleri ayrıyeten blok yönetimi topladığı paradan üst e, yönetime takdim etmek kaydıyla yapabilir. İkinci yöntem de şudur. Bu blokların ayrı ayrı bir yönetimleri yoksa üst yönetim her bir blokun işletme giderine bağımlı olarak farklı bir avans aidat tahsisine gidebilir. E, bu şekilde yapıldığı takdirde de bir banka hesabı üstünden diğer blokların e, paraları da toplanmak kaydıyla harcama yapılır. Dönem sonunda da balans bilanço çıkarttıktan sonra artı eksi bloklardaki farklılıklar bazı bloka iade, bazı bloktan eksik avans ödemesi varsa toplama şeklinde sene sonu hesap kapatılarak da yapılabilir.